Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere krema yerine bir bardak süt ile karamel nasıl yapılır bütün ayrıntılarıyla bu videomda göstermeye çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle tavamızı ocağa alalım. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekleyelim. Bardak ölçüm iki yüz milimdir. Kullanacağımız tavanın granit veya teflon olmasına özen gösterelim. Şekerimiz erimeye başlayınca ilk başta sertleşecek, o yüzden korkmayın. Kaşığın tersiyle sürekli bastırarak ezmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi şeker karamelize olmaya başladı ve sertleşen şekerleri kaşığın tersiyle ezmeye devam edelim. Tamamen pürüzsüz hale geldikten sonra içerisine elli gram tereyağı ekleyelim. Hızlıca karıştırmaya devam edelim. Tereyağı eridikten sonra aynı bardakla bir su bardağı süt ekleyelim. Sütü eklediğimiz zaman ilk başta şeker sertleşecek. Biz hızlıca karıştırmaya devam edelim. Sertleşen şekeri kaşığın tersiyle ezelim ve sütle bütünleştirmeye çalışalım. Bütün bu işlemleri yaparken ocağınızı kısık ateşe alın. Kısık ateşte yapalım ki taşma olmasın. Karamelize olan şeker ve süt bütünleşti. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hal aldı. Bu şekilde yaklaşık sekiz dakika boyunca kaynatalım ama sürekli karıştıralım ki yanma olmasın. Koyu kıvamlı seviyorsanız eğer kaynatma işlemini biraz daha uzun tutabilirsiniz. Ben biraz daha akışkan sevdiğim için benim için sekiz dakika ideal bir süreydi. Bir bardak süt ile harika bir karamel elde etmiş oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.